FİKRİ SAĞLAR, 27 Ekim 2022, BirGün. Hataların getirdiği son durum. Avrupa'da sınırları, rejimi, bayrağı, dili, inancı, yurttaşları tartışılan galiba tek ülke Türkiye Cumhuriyeti. Henüz kuruluşunun 100. yılını doldurmadan Türkiye Cumhuriyeti'ni tüm değerleriyle yok etmeye çalışan bir anlayış karşımızda. Cumhuriyet'in aydınlanma devrimlerine kin duyan, büyük bir hırsla cahiliye dönemini yaşamak isteyen din tacirleri, ülkenin kurtarıcı ve kurucularına alenen saldıramadıkları için diline, yurttaşının farklı kimliğine, inancına, kurumlarına, yüzyıllık mirasına ve çağdaşlığına saldırıyorlar. Ele geçirdikleri devleti 20 yıl boyunca böylesine soyan bir iktidara ne biz ne de dünya tanık olmadı. Amaçları emperyalist ağababalarının talimatı olan ılımlı İslam düzenini kurmak, yani kadını yok sayan, halkı kullaştıran, eğitimi dine bağlayan, şer'i hukuku uygulayan, akıl yerine hurafelerle insanları kandıran, hilafet isteyen diktatörleri iş başına getirmek. Bu nedenle son 5 yılda yasama, yürütme ve yargı erklerini tek adama verdiler. Sansür yasasıyla da dördüncü güç olan medya basını tek adama bağladılar. Düşünmeyen, sorgulayamayan, ifade edemeyen, talepkar olamayan bir toplum yaratmanın temellerini oluşturdular. Bu nedenle pervasızca ülkenin değerlerini aşağılıyorlar, İnsanların inançlarını yok sayıyorlar ve en önemlisi hak, hukuk ve adaletin oluşmasını engelliyorlar. Çok kısa da olsa Kültür Bakanı bile olan şimdiki AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal yaptığı bir konuşmada "Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, düşünmemizi yok etmiştir" dedi. Bu konuşma aslında Cumhuriyete karşı duyduğu nefret duygularının dışa vurumunun yanı sıra devletin egemenliğinin de tartışılmasını isteyen bir açıklamadır. Nitekim AKP sözcüsü Ömer Çelik tam da seçime gidilirken böyle duyarlı bir konuda boşboğazlık eden Ünal'ı göstermelik de olsa Cumhuriyetimiz ve demokrasimiz milletimizin büyük tarihi içindeki en büyük kazanımlarımızdandır. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyerek tekzip etti. Bu düzeltmeye inandık mı? Hayır. AKP 20 yıldır benzeri sözler eder. Şayet toplumdan tepki gelirse hemen düzeltme yoluna gider. Bazı aymazlar bu stratejiyi mehter takımının yürüyüşüne benzetirler. Bir adım ileri, bir adım geri diye düşünürler ve belki tedirginlik duygusundan da vazgeçerler. Oysa bilinmeli ki mehteran hiçbir zaman geri adım atmaz. Bir sağa, bir sola döner ama hep ileriye gider. Ünal'ın konuşması Cumhuriyet'in 100. yılında ağababalarının çizdikleri hedefe kilitlendiklerinin erken beyanıdır. Tehlike büyüktür. Türk sözcüğünden hoşlanmayan AKP'liler için Oxford Languages sözlüğündeki bazı kavramları paylaşalım. Belki Oxford Dil Sözlüğü olunca kavrayabilirler. İngiliz sözlüğü, dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, kendisine özgü yasaları olan ve ancak bu yasalar çerçevesinde gelişen seslerden örülmüş bir anlaşma sistemidir der. Canlı ve sosyal bir varlık olan dil, aynı zamanda insanların ortak yaşamının temeli ve zeka ile düşüncenin göstergesidir.
Dil birliği, milleti oluşturan özellikleri yani tarihi, kültürü, diniyle iç içedir. Oluşan ortak duygu ve düşünceleri bireylerle paylaşan, maddi ve manevi değerleri saklayan, toplumun yaşam biçimlerini gelecek kuşaklara aktaran, birlik ve beraberliği sağlayan en güçlü bağdır. Anadolu'da kadim diller konuşulur. Türkçe, Kürtçe, Arapça, Çerkezce, Boşnakça gibi bilinen yaklaşık 27 dil. Bugün bazılarının yok olmak üzere olduğunu biliyoruz. Cumhuriyet kurulduğunda ana dillerin konuşulması engellenmedi. Uyduruk bir dil olan Osmanlıcanın tahakkümünden Türkçe kurtarılmaya çalışıldı. Yurttaş kavramını geliştiren, halkın yaşamında birlik ve beraberliği sağlayacak olan ortak dilin yani devletin resmi dilinin Türkçe olduğu benimsendi. Oysa 12 Eylül faşist idaresi tüm ana dilleri yasaklayan, insan oluşumuna aykırı olan ana dil Türkçedir yasasıyla vahşi bir anlayış sergilemişti. Genel sekreterliğini yaptığım SHP zamanında bu yasa değiştirilmiş, ana dil özgürleştirilmişti. Lügat, alfabe, dil, kültür ve düşünce setlerimiz değişti aldatmacası aslında 12 Eylül anlayışının, hatta daha vahim gericiliğin Mahir Ünal'ın diliyle tekrarlanmasıdır. Geçtiğimiz 30 Ağustos Zafer Bayramı öncesi AKP'li İsmail Kahraman, Kurtuluş Savaşı ile ilgili yalan beyanlarda bulunmuş, 9 Eylül İzmir'in Kurtuluş Zaferi'ni aşağılamaya çalışmıştı. Şimdi Cumhuriyet Bayramı öncesi AKP'li Mahir Ünal, Cumhuriyet'in kazanımlarını yok sayan düşman bir anlayış sergiliyor. İşin aslı Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını yok etmek. Bu oyuna gelmeyeceğiz. Umarım boşboğazlık edip başörtüsü konusunu dile getirenler AKP'lilere ne tür imkanlar sunduklarını şimdi daha iyi anlamışlardır. Fikri Sağlar.